Merhaba arkadaşlar. Bölme bölünebilme konusuna devam ediyoruz. Yine Karekök yayınlarından. Şimdi öncelikle konuya baş sorulara başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Şöyle bir bölme bölünebilme konusunda şöyle bir başlık geçiyor. Ee, A sayısını A sayısını bir x sayısına böldüğümüzde kalan m ise, B sayısını yine aynı bir x sayısına böldüğümüzde kalan n ise, işte A artı B'nin x ile bölümünden kalan x ile bölümünden kalan eşittir m artı n'dir diyor. Sonra A eksi B'nin x ile bölümünden kalan m eksi n'dir diyor. A çarpı B'nin x ile bölümünden kalan m çarpı n'dir. Tabi burada m eksi n negatif çıkarsa ne yapacağız? M çarpı n x'i geçerse ne yapacağız? Onları zaten detaylı e, ne bileyim konu anlatımında diğer hocalardan falan dinlemişsinizdir. Sadece bu sorular, şu an çözeceğimiz sorular bu tip sorular olduğu için ben hatırlatmak için diyorum. Veyahut da işte A üzeri n eşittir A üzeri n'nin x ile bölümünden kalan kısaca m üzeri n'dir şeklinde kurallarımız vardı. Burada çözeceğimiz ilk sorular bu kurallarla ilgili sorular arkadaşlar. O yüzden bir hatırlatalım dedik. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. A beş ile bölünebilen bir doğal sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beş ile bölündüğünde iki kalanını verir? Şimdi arkadaşlar soruda A'nın beş ile bölümünden kalanı vermiş ve tekrar A ile ilgili şıklar var. beş ile bölündüğünde iki kalanını veren şıkkı arıyoruz. Dolayısıyla A'nın beş ile bölünebilen bir doğal sayı diyorsa A'nın beş ile bölümünden kalan sıfırdır. A'yı sıfır alıp yerine koyabiliriz. A'yı sıfır aldığımızda üç kere sıfır sıfır eksi üç, burası eksi üç olacak. Az önce dediğim şey arkadaşlar, eğer ifade negatif çıkarsa üzerine beş ekliyorsunuz. Artı beş dediğimizde burada iki sonucunu buluyoruz. Yani cevabımız A şıkkıymış. Ama öğrenmek için diğer şıkları da yine inceleyelim. Burada A'yı sıfır verdiğimizde beş kere sıfır sıfır eksi dört eksi dört yapar. Eksi dördün üzerine artı beş eklediğimizde burada kalan bir olacak. Bunu aramıyoruz. sıfır artı bir bir yapar. Kalan bir olacak. Bunu da aramıyoruz. sıfır artı üç üç yapar. Kalan üç olacak. Bunu da aramıyoruz. Eksi iki buranın sonucu eksi ikidir. Artı beş dediğimizde sonuç üç olur. Biz bunu da aramıyoruz. Yani cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim.
Diğer sorumuz A eşittir yetmiş dokuz faktöriyel eksi on bir sayısı veriliyor. Buna göre A kare sayısının sekiz ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Arkadaşlar yetmiş dokuz faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı nokta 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 yetmiş dokuz olduğundan. Dikkat ederseniz iki kere dört sekizdir. Zaten burada da bir sekiz çarpanı var. İçerisinde sekiz çarpanı olduğuna göre bu sayı sekiz ile tam bölünür. Yani yetmiş dokuz faktöriyel sayısının yetmiş dokuz faktöriyel sayısının sekiz ile bölümünden kalan sıfırdır. Pekala bundan on bir çıkardığımızda on birin on birin sekiz ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? on birin sekiz ile bölümünden kalan üçtür. Dolayısıyla ne yapacağız biz az önce öğrendiğimiz kural sıfır eksi üçten sonucu eksi üç bulacağız. Fakat eksi üç diye bir kalan zaten daha devam ediyor. A karenin diyor. Dolayısıyla eksi üçün karesini aldığımızda dokuz buluruz. dokuz sayısının da sekiz ile bölümünden kalan bir olur arkadaşlar. Diğer sorumuz A B C üç basamaklı doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan ikidir. Bu sayının rakamlarının her biri iki artırılırsa elde edilen sayının dokuz ile bölümünden kalan kaç olur diyor arkadaşlar. Şimdi A B C sayısının rakamlarını iki artıracağız. Yani aslında bunu iki artırdığımızda, bunu iki artırdığımızda, bunu iki artırdığımızda A B C sayısını iki yüz yirmi iki artırmış oluyoruz. Zaten A B C sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki idi. iki yüz yirmi iki sayısının da dokuz ile bölümünden kalan altı olur. Bunları topladığımızda iki artı altı sekiz olur. Cevabımız da E şıkkı bulunur arkadaşlar. Biliyorum bu sorular kolay geliyor. Zaten gitgide zorlaştırmaya çalışalım. En zorlarını en sona saklıyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz dediğimiz gibi bir tık daha zor bir soru. A dört B C ve A beş B C dört basamaklı pozitif sayılardır. A dört B C sayısının on yedi ile bölümünden kalan beş olduğuna göre A beş B C sayısının on yedi ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sayılarımızdan bir tanesi A dört B C, A dört B C, diğeri de A beş B C arkadaşlar. Şimdi biz A beş B C'den A dört B C'yi çıkarsak sonuç olarak sıfır, sıfır, bir, sıfır yani yüz buluruz. Anlayacağınız A dört B C artı yüz eşittir A beş B C. Ben A beş B C'nin nesini arıyorum? on yedi ile bölümünden kalanı arıyorum. Pekala A dört B C'nin on yedi ile bölümünden kalanı biliyor muyum arkadaşlar? Biliyorum. Kalan beştir diyor. Burayı beş alırsam yüzün on yedi ile bölümünden kalan kaç arkadaşlar?
altı kere olsa yüz iki yapıyor. beş kere olsa seksen beş yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yüzün on yedi ile bölümünden kalan on beş. Bunları da topladığımızda yirmi olur. yirmiyi de on yediye bölersek kalan üç bulunur. Yani cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Zorlaştırmaya devam ediyoruz. İfadesi aşağıdaki sayılardan hangisiyle tam olarak bölünemez diyor. Pekala. Şimdi on üç üzeri dört eksi sekiz çarpı on üçün karesi eksi dokuz diyor. Çarpanları ayırma konusunda. Şimdi şu on üç üzeri dört on üçün karesi çarpı on üçün karesidir. Şuradaki ifadeyi elde etmek için eksi dokuza artı bir dediğimiz, yani bunu şöyle düşünün, daha net görmeniz için yazayım. Ee, on üç üzeri dört a kare eksi sekiz a eksi dokuz desek a'ya a eksi dokuza artı bir dediğimizde çaprazlama çarptığımızda ortadaki eksi sekiz a'yı verir. Yani e, bu ifade arkadaşlar on üçün karesi eksi dokuz çarpı on üçün karesi artı bir olacak. Pekala, on üçün karesi eksi dokuz derken eksi dokuz nedir? üçün karesidir. Burada iki kare farkını uygularsak on üç eksi üç çarpı on üç artı üç e, çarpı burada on üçün karesi yüz altmış dokuz artı bir daha yüz yetmiş olur arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. on üç eksi üç on yapar. Çarpı on üç artı üç on altı yapar. Çarpı yüz yetmiş bulunur arkadaşlar. Pekala, buradan şıklarda arayacağız. Ee, dikkat ederseniz onda beş çarpanı var. A şıkkı için arıyoruz. Ee, yüz yetmişte de beş çarpanı var. beş kere beş yirmi beş eder. Dolayısıyla yirmi beşe bölünür arkadaşlar. on yedi için arıyoruz. on yedi zaten on yedi çarpı on yüz yetmiş on yedi çarpı ondur. Bu da bölünür. on altı zaten bakıyorsunuz burada çarpan olarak var. on iki. Şimdi buradaki sayıların hiçbiri üçün katı değil. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Zaten sekiz de sekiz de sekiz kere iki on altıdaki sekiz çarpanı olarak ifade edilir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Sıradaki sorumuz dokuz A üç iki B beş basamaklı sayısının kırk beş ile bölümünden kalan on üç olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bir sayının kırk beş ile bölünebilmesi için kırk beş eşittir dört kere pardon beş kere dokuz olduğu için sayının hem beşe hem de dokuza bölmesi, bölünmesi gerekiyor. Tabi tam bölünmüyor. Kalan on üç diyor. Şöyle düşüneceğiz. beşe ve dokuza bölünebilme kuralı. Şimdi bir sayının beş ile bölümünden kalan on üç olamaz. on üçü beşe böldüğümüzde bir sayının beş ile bölümünden kalan üç olabilir. Sonrasında on üçü dokuza böldüğümüzde bir sayının dokuza bölümünden kalan dört olabilir. Biz burada neyi arıyormuşuz arkadaşlar? beş ile bölündüğünde üç, dokuz ile bölündüğünde dört kalanını veren dokuz A üç iki B sayısını arıyormuşuz. Sonra soruyu tekrar okuyalım. Çiftlik falan. beş basamaklı sayısının kırk beş ile bölümünden kalan on üç olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? B ile ilgili bir malumatımız yok. O yüzden arkadaşlar beşe bölümünden üç kalacağı için B'yi burada direkt üç alabiliriz. Sonra dokuz A üç iki sekiz de olabilir. Şimdi ne arıyoruz? dokuza bölümünden kalanın dört olmasını arıyoruz. E, toplayalım. dokuz, sekiz de buraya yapar on yedi. on yedi artı A eşittir dokuz x artı dört olacak. dördü buraya attığımızda on üç artı A eşittir dokuz x olacak. Bu haliyle A'ya beş verdiğimizde olay çözülür arkadaşlar. Ee, A'nın alabileceği değeri beş bulduk. Şimdi diğerine bakalım. Ee, dokuz, on iki, on dört, sekiz de buradan yirmi iki. yirmi iki artı A eşittir ne olacak? dokuz y artı dört dersek dördü buraya attığımızda on sekiz artı A eşittir dokuz y bulunur. Buradan arkadaşlar A dediğimiz sayı sıfır olabilir ve dokuz olabilir. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Burada bir tane, burada da iki tane. Dolayısıyla A'nın alabileceği üç farklı değer bulunur. Sıradaki sorumuz Muharrem Hoca ismini bir karta yazdıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarını kullanarak ismini kodluyor. Farklı harfler farklı rakamlarla temsil edilmektedir. Oluşan sekiz basamaklı sayının dokuz ile bölümünden kalan iki olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi M'nin temsilcisi olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi burada Muharrem harfleri, Muharrem isminin harfleri M var, U var, H var, A var, R var, E var arkadaşlar. Yalnız burada M'den iki tane, R'den iki tane. Şimdi bunların her bir harfe farklı bir rakam verilecek. Dolayısıyla burada kesinlikle biri, ikiyi, üçü, dördü, beşi, altıyı kullanacağız. Bunlar kesinlikle olacak. Artı bir tane daha M artı bir tane daha R. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altıdan bir tanesi M, mesela iki M, diğer bir tanesi R, dört de R'dir mesela, bilmiyoruz ama böyle bir durum mevcut. Şurayı bir toparladığımızda e, burası yirmi bir artı M artı R yapacak. Ve diyor ki dokuz ile bölümünden kalan iki, yani eşittir dokuz x artı ikiymiş. E biz bu ikiyi buraya attığımızda on dokuz artı M artı R eşittir dokuz x bulacağız. on dokuzdan sonra dokuza bölünen sayı ne, neler olabilir arkadaşlar? İşte yirmi yedi olabilir, otuz altı olabilir, kırk beş olabilir diye devam edip gider. İşte M artı N, M artı R burada E, zaten altıya beş olsa bile on bir olur. on dokuz, on bir daha otuz. Yani otuz altı ve kırk beş mümkün değil. Dolayısıyla biz yirmi yediden şüpheleneceğiz. yirmi yedi için de M artı R'nin sekiz olması gerekiyor. Şimdi şıklardan hangisi olamaz? M artı R, M artı R eşittir sekiz olacak. M'ye iki verebilir miyim? R'ye altı veririm. Bu iş olur. M'ye üç verebilir miyim? M'ye üç verirsem R'ye beş veririm. Bu da olur. M'ye dört verebilir miyim? M'ye dört verirsem R'ye de dört vermem gerekiyor. Ne oldu? M'ye ve R'ye aynı, M'ye ve R'ye aynı rakamları vermiş bulundum. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Bir bilgisayar programı Enter tuşuna her basıldığında ekrana yazılı n basamaklı bir sayının ilk basamağındaki rakamı siliyor ve son basamağa bir rakamını yazıyor. Bu programa ilk olarak dokuz basamaklı sayısı yazılıyor. Elde edilebilecek üçe tam bölünen sayının rakamları toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi sayımızı önce bir yazalım. üç yüz kırk bir, üç yüz kırk bir, sonra iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz yetmiş dokuz, sonra da arkadaşlar sekiz yüz elli dört, sekiz yüz elli dört olacak. Pekala, rakamları bir toplayalım. üç, yedi, sekiz, on, on yedi, yirmi altı, otuz dört, otuz dokuz ve kırk üç olacak arkadaşlar. Şimdi bunların toplamı kırk üç. Pekala, biz Enter tuşuna bastık. Buraya, e, pardon, burada dört duruyor. dört duruyor çünkü bakın dikkat edin. E, Enter'a bastığınızda A harfini siliyor. Buraya bir ekliyor. Pekala. Şu kırk üçü şuraya yazalım. kırk üçü şuraya yazalım. Biz Enter'a bastık. Buraya bir yazdı. Bu gitti. Yani üçü sildik. Buraya bir ekledik. Yani aslında iki çıkarmamız lazım. Dolayısıyla kırk bir olacak. kırk bir üçe bölünmez. Devam ediyoruz. Bir daha Enter'a bastık. Buraya bir yazdık. Buradan dört gitti. Dolayısıyla hani dört gitti, bir geldi. Ne oldu? üç. kırk birden üç çıkartırsak ne olacak? otuz sekiz. Bu da bölünmez. Şimdi tekrar Enter'a bastık. bir yazdık. Burada da bir gitti. Dolayısıyla sonuca bir etkisi olmadı. Yine otuz sekiz. Bir daha Enter'a bastığımızda bir yazdık. Bura gitti. bir, e, yani iki idi bir oldu. Dolayısıyla otuz yedi olacak. Bu da işimize yaramadı. Bir daha yazdık. E, buradaki yedi gitti. yedi gitti, bir geldi. Yani altı. otuz yediden altı çıkartırsak otuz bir olur. Bu da işimize gelmedi. Buraya yine bir yazdık. E, dokuz gitti. dokuz gitti, bir geldi. Dolayısıyla sekiz. otuz birden sekiz çıktığımızda ne olur arkadaşlar? E, yirmi üç olur. Yine bu da işimize yaramadı. Bir daha Enter'a bastık. sekiz gitti, bir geldi. Yani yedi azalacak. yirmi üçten yedi çıkartırsak on altı olur. Bu da işimize gelmedi. Yine bir yazdık. Bu gitti. beş gitti, bir geldi. Yani dört. on altıdan dört çıkartırsak on iki olur. on iki de üçe bölünür arkadaşlar. Rakamları toplamı. Zaten rakamları toplamı cevabımız A şıkkı olacak.
Evet, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.